Evet, merhaba arkadaşlar. Yiğithan'la bugün Bakırköy'e geldik.
Millet Parkı'na geldik.
Evet, gel anneciğim, bak burada zıplayabilirsin. Hadi.
Çok iyi.
İyi mi?
Anne birileri ne yapıyor biliyor musun? Böyle o yüksekten buraya atlayıp böyle zıplıyor.
Tamam.
Bak şimdi biraz atlayacağım.
Heh, hadi bin bakalım. Yavaş. Hemen vurdun mu bacağını? Yavaş. Hadi salıncağa binmek istersen gel binelim. Çok güneşmiş ama bu saatte. Akşam gelebilirdik değil mi oğlum?
Ne?
Akşam gelebilirdik aslında. Hadi bin bakalım.
Aslında Luna Park'a gidelim mi?
Gideriz. Neresiydi burası Yiğithan?
İyi.
Burası neresiydi?
Burası Millet Parkı.
Haydi bakalım. Kendi sallanmayı dene bakalım. Ayaklarını bir öne bir geriye çek.
Ben biliyorum da.
Öne doğru, bana doğru. Geriye çek sonra.
Bir şey olmazsa ben böyle seviyorum.
Çok güzelmiş ama burası.
Bak anne sallasana yüzünü. Anne salla.
Geldim.
Çok hızlı.
Tamam.
Uçak uçur beni. Çok hızlı uçur.
Ya ne kadar hızlı sallayayım oğlum?
Ne kadar?
Evet. Yiğithan'ın ablasının bugün doğum günü. Yiğithan da dışarı çıkmak isteyince parka geldik. Değil mi Yiğithan? Çok mu güneş? Ne yapıyorsun oğlum? Hadi in o zaman ondan anneciğim.
Hayır, bir şey yapmıyorum. Ne yapıyorsun sen de?
Bilmiyorum.
Selam yapıyorum, selam. Birazcık zıplayacağım.
Tamam hadi gel bakalım zıpla. Yetişemiyorum. Yiğithan'a yetişmek mümkün değil.
Yani 3, 3,5 falan sadece uçak oluyor. E transfer
Hadi gel oğlum. Yavaş ama yavaş. Yavaş zıpla bak, arkadaş var orada. Hadi zıpla, tamam gel. Koşma anneciğim, niye koşuyorsun öyle? Hadi gel zıpla gel. Zıpla diyorum oğlum.
2000'de. 5 gece 10 bin.
Öyle
Tabii tabii 5 gece 10
Yeter bak, çok hızlı geldim.
Hiç yorulmuyorsun hiç. Gel nereye? Gel kaydır abin istersen.
Bak.
Kaydır abin istersen. Nereye koşuyorsun gene gel. Ha, düştün işte. Düştün işte.
Arabadaki yerler şey yumuşak.
Ama düşme anneciğim ya, neden koşuyorsun? Hadi gel tamam, kaydırağa gel.
Allah'tan yumuşak yerler yumuşak.
Yavaş yavaş.
Hani bir büyük bunu da yapacağım bak şimdi deneyeyim.
Hayır bak düşersin, yapma. Düşersin.
Geliyor. Ya bak geliyor.
Hadi sen de zıpla. Yavaş. Yavaş. Hadi gel bir kaydırağa bin bakalım.
Elektrik çarpmaz.
Bir dene.
Çarpıyor. Ay ses geldi.
<laughs> Bak orada kırmızıdan da kayabilirsin.
O büyük uçakta.
Dene istiyorsan bir. Dene bir dene. Tahtaya çarpmaz. Yiğithan'ı çünkü arkadaşlar parkta kaydığı zaman hep elektrik çarpıyor. O da korkuyor kaydırağa binmekten.
Burada elektrik var. Sıcak çünkü.
Yok tahtaya bu belki çarpmaz anneciğim. Bir bin bakalım.
Ama böyle.
Kay bakalım bir.
Hayır yapıyor.
Bir dene.
Elimi yaptım. Bak şurası var ya.
Hadi bir dene ama.
Yani elektrik çarparsa.
Yo. Hadi bir dene, hadi bir kay bakalım çarpacak mı elektrik? Elektrik yüklü oğlum benim hadi.
Hadi Yiğithan.
Hadi işte.
Hadi.
Çok ayakkabılarımı çarpıyor. Bana ne?
Çarpmadı.
Ya nasıl çarpmıyor? Böyle yaptım çünkü.
Göremiyorum ki seni anneciğim. Ne yapıyorsun? Ayakların yanar.
Şimdi kayayım mı?
Kay.
Allah dur.
Ama öyle nasıl kayıyorsun? Güzel kaysana.
Ama çarparsa.
Hadi bin hadi.
Çarpmadı da bir şey.
Ters giydin anneciğim. Ters giydin. Hadi giyin bakalım. Yavaş.
Ya. Ya.
Hadi gel bakalım. Ya
Düşmedi.
düştün işte.
Elime vur.
Hiç yorulmuyorsun hiç. Nereden alıyorsun bu enerjiyi oğlum? Gidelim mi babanların yanına? Yeter. Bak istersen şunlardan da kayabilirsin.
Leyla.
Tahtaya bunlar, çarpmaz seni.
Allah.
Hadi gel bir dene kay bakalım, çarpılacak mısın?
Aslında sallanmak istiyorum.
Tamam, indikleri zaman sallanırsın oğlum. Kaydıraktan kay bakalım.
Ama şöyle sallamak istiyorum.
Zevkli mi?
Evet.
Öyle binilmez ki ama Yiğithan. Hadi çarpmaz anneciğim, kay.
Çarpmadı.
Tamam. Tutun oradaki demire. Heh. Tamam hadi.
Çekil oradan bir yapma.
Hadi kay. Yavaş.
Bak şimdi ne yapayım?
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş anneciğim. Enerjik Yiğithan. Hiç durmayan Yiğithan. Hiç. Ah, ne oldu? Bacağın acıdı mı şimdi oğlum?
Hayır.
Düştün ama.
Ama bacağıma gelmedi. Bacağım yamuldu bir tek. Vurmadı.
Allah'ım. Bak şuradan çıkış anneciğim. Bak merdivenlere bak. Merdivenlere Yiğithan. Kay anneciğim kay. Buradan gelseydin ya oğlum. Buradan gelseydin ya.
Dur bekle geliyorum.
Gel buradan hadi, bekliyorum.
Ben uyanıyorum, sen geliyorsun.
Hadi gel.
Ay. Kaçsana.
Kayar mısın? Heh, izin ver o zaman kaysın Yiğithan. Bak çarpmıyor değil mi tahtaya? O yüzden çarpmıyor Yiğithan.
Bu yazı en son günün.
Buralar serin bak, buralar güzel. Gel o salıncakta bekleyelim istiyorsan, sallanmak istiyorsan. Yavaş dikkat et anneciğim.
Bacağım yetmiyor ki oraya.
Sallanacaksın. Yavaş yavaş düşersin, ayağın çok acır. Hih, yavaş.
Ha.
İn. Yavaş.
Yapayım dedim.
Yavaş yavaş.
Anne.
Nasıl çıktıysan öyle in o zaman Yiğithan. <laughs> Gel salıncakta bekleyelim hadi, sıra bekleyelim.
Ben buraya yapana kadar beklerim. Anne köpek.
Evet. Hadi gel annem. Yavaş yavaş. Yavaş, kardeşe gelir.
Yapıyorum.
Düşersin annem, kolların acır.
Biz orada.
Hadi in hadi. Dur. <laughs> Hadi gel oğlum, böyle gel annem. Gel salıncağı bekleyelim.
Anne bir küçük anne.
Hadi bakalım Yiğithan. Yavaş Allah'ım ya Rabbim ya. Düşersin oğlum. Tamam yavaş yavaş. Aferin benim oğluma, tamam. Hadi gel in artık. Kolların ağrır. Hadi gel salıncağı bekleyelim. Tamam. Bekle. Yavaş anneciğim yavaş. Bekliyoruz tamam.
Ben de onu tekrar yapayım çok.
Gel anneciğim. Gelsene.
Anne ben tekrar onu yapayım.
Bekle birazcık sallanalım gel. Birazcık sallanalım burada.
Evet.
Düşersin. Yavaş düşersin. Hadi gel salıncağa da binelim, babanların yanına gidelim artık. Oğlum. Afacan oğlum. Babanlar bizi bekliyor. Bu salıncağımıza da binelim gidelim.
Nereye?
Babanların yanına. Hadi gel bak abla iniyor şimdi gel.
Ya ilki bir saat sonra Bizim gidiyoruz.
Yavaş.
2 dakika bir
Evet.
Sonra siz benim biz gidiyoruz böyle.
Annem şey
Siz bu gidiyorlar onlar. Tez bol Beyza. Saklan.
Sen git bir iki kere daha ona bin. Yavaş. Bekleyeceğim ben seni burada. Dikkatli bin, düşersin.
Yere paran düştü.
Beyza. Beyza kafanı diğer tarafa koy.
Allah dikkat sen dur. Biraz saklanıp saklanıp olur.
Hadi.
Saklanıp saklanıp. Saklanıp.
Tehlikeli işler nerede? Yiğithan orada.
Elin
O nasıl hoşuna gitti şu an onun biliyor musunuz? Bence yeter. Gel birazcık da şunda zıpla, ondan sonra bindireceğim salıncağa seni. Yavaş ama yavaş annem yavaş. Oğlum yavaş. Zıpla üstünde zıpla Yiğithan.
Gidiyoruz böyle gidiyorlar. Şunca bekledik ya. Bütün gün bekledik şu sırada. Değil mi? Sıramızı bekledik.
Hadi ya.
Tamam bineceğiz şimdi gel.
Yine gidecek birileri de. Dönelim.
Hadi.
Yoruldun mu? Salıncağa da bin. Sonra babanların yanına gidelim, olur mu?
Babama göstereceğim burayı.
Dur bekle. Şimdi bekle, şimdi kardeş insin.
Ama sibiri sor. Ama babama söyleme buraya geçtiğimi, tamam mı?
Tamam, babanla da gelirsin.
Yalandan diyeceğim ki ben buraya geçemiyorum, geçeceğim sonra şaşıracağım.
Ne, sürpriz mi yapacağım babana?
Evet.
Tamam.
Bineceğim.
Dur yavaş anneciğim. Gel bin şimdi birazcık da sen. Dikkat. Heh.
Ama çok güzel salladı.
Tamam hadi bin bakalım. Yavaş.
Evet.
Tamam, uzanabilirsin.
Bekleyelim sonra.
Dur bakalım şimdi.
Aa.
<laughs> Rahat mı?
Rahat.
Yavaş.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Güzel mi?
Çok hızlı.
Gözünü aç. Korkuyor musun yoksa? He? Korkuyor musun yoksa Yiğithan? Ne oldu?
Çok hızlı.
Yiğithan uçan salıncağa bindi. Uçuyor Yiğithan. Yiğithan el salla arkadaşlarına. Güzel mi? Zevkli mi?
Bak dünyayı uçacağım.
Herkes binsin mi?
Hayır.
<laughs> Neden? Korktun mu yoksa?
Bir tek ben bineceğim. Çok güzel.
Bir tek sen bineceksin. Herkes binecek. Bak sırada bekliyorlar.
Evet. Bayağı bir bineceğim. Burada atlasam oğlum ne olur?
Ne?
Buradan o diğer şeye atlasam gelirim, dünyaya uçarım.
Oo. Düşersin ama o zaman.
Yok, ben bilirim da. Çok sevdim. Hayır, biraz daha çok hızlı salla.
Bir kere daha sallıyorum durana kadar. Ondan sonra sıra bekliyorlar. Tamam mı oğlum?
Ama anne.
İneceğiz. Ama
Bayağı bir sallamak istiyorum. Çok hızlı ama.
tamamdır birazcık.
Yılanı hızlı diğer şey.
Tamam yeter.
Ne?
Çok hızlı sallayamıyorum. Kolum ağrıdı.
Uçacaksın. Uçuyorum ama.
Uçacaksın. Havalara uçacaksın.
Diye kalacaksın.
Hadi durana kadar salla. Durunca inelim, tamam mı?
Estağfurullah. Hadi.
Yiğithan hiç doymuyor, hiç yorulmuyor. Ay, Yiğithan'ın uykusu gelmiş galiba. Acaba burada mı bıraksam Yiğithan'ı uyuyup? He?
Uzanıyorum işte güneş, böyle güneş havası alıyorum. Güneş havası.
Hadi durduğu zaman iniyoruz, tamam mı oğlum?
Biraz da izle hadi.
Hayır yeter, daha sallamıyorum.
Sana demiyorum, sallanacağım.
Sallanma, kardeşler de bekliyor, binecekler. Şimdi biraz da babanların yanına gidelim. Olur mu?
Çok sevdim bunu.
Tamam, biraz sonra gene bineriz. Hadi gel bakalım. Yavaş yavaş in. Yavaş in yavaş. Gel şimdi birazcık babanların yanına gidelim, olur mu? Yorulduk. Gel bakalım ne yapıyor babanlar.
Bilmiyorsun ha.
Bir gel bakalım babanlar ne yapıyormuş.
Birazcık sallanacağım.
Sallandın. Şimdi indin salıncaktan oğlum. Babanlar orada oturuyorlar. Yoruldum ama ben de.
Ben hiç yorulmadım.
Nasıl yorulmadın? Çok yoruldum ben.
İnşallah.
Ben babanların yanına gidiyorum Yiğithan. Hadi gel birazcık çekirdek yiyelim. Babanlar bak yiyorlar orada, oturmuşlar ablanla. Bekle beni, bekle, yavaş. Yavaş düşersin, söylemeyeceğim. Yavaş anneciğim, yavaş. Çok güzel bu park arkadaşlar. Herkes pikniğe gelmiş. Yiğithan'ın babası, ablası oturmuş. Oh! Siz burada oturun rahat rahat. Ben de Yiğithan'ı çekeyim orada güneşte. Olmuyor ama böyle.
Karıcığım hoş geldin. Gel.
Yiğithan her şeye bindi.
Gel böyle yanıma gel.
Geliyorum.
Buraya otur. Burası sağlam.
Sağlam mı orası?
Sağlam hayatım. Gel. Benim yanıma otur.
Benim.
Yok yok. Annem benim yanıma otur.
Benim.
Beni paylaşamıyorlar. Nasıl yapsam?
Böyle. Az benim yanımda.
Melisa. Mutlu musun? İyi ki doğdun.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Yiğithan'ı takip etmeyi unutmayın. Yiğithan. Yorulmuyorsun oğlum sen ama hiç ya.
Bu videoya 10 milyon like istiyorum. 10 milyon.
Oo, çok fazla. Çok fazla istiyoruz.
Atmazsanız sizle küserim.
Arkadaşlar benzin parası çok yükseldi.
<laughs> Hay Önder.
Evet, ondan dolayı biraz like'ınızı fazla istiyorum.
Hı, zengin olacağız sonunda. Da.
Çok güzel bir park burası ama.
Neydi buranın adı?
Baruthane.
Hayır.
Baruthane güzel bir parkmış.
Millet Bahçesi.
Hayır.
Tam bir aile parkı. Tavsiye ediyorum.
Millet Parkı.
Yağmur başladı.
Yok, yağmur başlamadı. Burası serin ya, güzel.
Ama yağmurlu hava. Bir saate 2 saate kadar başlayacak.
Başlasın, evimiz yakın, gideriz.
Çok batıyor bu çimler ya.
Niye?
Bunlar hazır çim.
Budamamışlar ya, oturamıyorum. Batıyor normal çim.
Oğlum göremiyorum ki ben senin yüzünü Yiğithan. Cipsinden alabilir miyim?
Hı hı.
Kapatalım o zaman artık. Hadi arkadaşlarına güle güle de istersen.
Biraz daha oynayayım.
Biraz daha oynayacaksın. Daha ne kadar çekeceğim seni?
Hı hı. Yok.
Kapatıyorum anneciğim.
Hı hı.
Hadi el salla bakalım. Sonra gene açarız.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Devamını çekeceğiz sonra.
Tamam.